आखेरा ते सैये दुनस रखते अलग ओ गोपियो हिओ नबी ओ गोपियो तम आ सयम ते अगम ओगो नबी ओगो मुफ़ा मुस्ता मुस्ता मु Sallallahu aleyhi ve sellem Şugundi meke Muhammed Sabore reke Muhammed A ah, Muhammed Şugundi meke Muhammed Sabore <laughs> reke Muhammed Miştim o dükkü Branenin Rabbiyi hamd, şabab piyoy, Allah minşet. Bulucazim, akhirat esayet olmas, rahmete adam. O go piyoy hab piyoy Rabi, O go piyoy জাকাত yeah. <coughs>